Herkese merhaba. Bir Nevi Defter Podcast kanalına hoş geldiniz. Ben Merve. Ee, daha önceki podcastlerimde sıklıkla bahsettiğim ve muhtemelen bundan sonraki podcastlerimde de sıklıkla bahsetmeyi hedeflediğim bir mesele var. Teheccüd namazı meselesi. Şimdi teheccüd namazı benim çok başarılı olduğum, çok da ım, muvaffakiyete ulaştığım bir mesele değil. Bu sebeple ki e, bu konuda kendime belirli challenge'lar ya da belirli teşvikler ya da belirli zorlamalara tabi tutuyorum. Ya da belirli hatırlatmalar da diyebiliriz. Tabii ki her vakit çok büyük bir şevkle iştirak edemiyorum bu meseleye. Ancak artık sabah kalktığımda ben yine mi gecenin bu vaktinden nasiplenemedim, E, nasipsizliğiyle yüzleşiyor olmak bazı vakitler çok canımı sıkıyor. Bundan sebep ki bunun hakkında böyle daima gündemimde olması, gündemimde fakat yine de o aynı şevkini kaybetmemesi adına günlük mahiyetinde kayıtlar almaya karar verdim. Bu da ilk kaydım. Ee, bu gece teheccüde kalkamadım. Sebeplerini az çok farkındayım, biliyorum. Yani böyle ah neden neden olmuş olabilir acaba, hangi fark etmediğim hatamdan dolayı diye bir şey söylemeyeceğim. Çünkü geç yattım ve yatmadan önce e, biraz sosyal medyada nispeten boş beleş işler diyebileceğimiz şekilde bir vakit harcadım. O yüzden zihnim zaten yatarken çok bulanıktı. Zaten gece uyurken hayli geç uyu- yatmış bir, uyumuş bir vaziyetteydim. O yüzden e, şey teheccüd konusu çok öznel, çok kişinin kendine münhasır bir mevzu olsa da bazı insanlar e, bir saat sonraya kalkabilecek bir şekilde kendini programlayabilse bile benim kendi şahsi deneyimimde, şahsi hikayemde maalesef bu tip bir e, nizamsızlık, bu tip, bu tip bir dağınıklık dahilinde teheccüd bana pek de nasip olmuyor. Ben buna yoruyorum. Ee, inşallah daha büyük bir hatam, daha büyük bir, yani muhakkak vardır hatalarım da böyle şeylerden sebep değildir. Bu problemi çözmeye çalışıyorum hayatımdaki. Bu da birinci kaydım. Ee, sebepleri tespit ettim. Bu sebepleri daha da iyileştirir bir vaziyette ikinci kaydımı alacağımı düşünüyorum. Şimdilik görüşmek üzere. Tekrar merhaba. Aynı günün akşamından bu kaydı alıyorum. Saat on civarı bir vakit. İnşallah çok geçe kalmadan uyumayı planlıyorum. Birkaç işimi halledip ki <laughs> artık bana Allah'ın izniyle gece uyanabilmek nasip olsun. Ee, şimdi aklımda birkaç şey vardı ee, söylemek istediğim, kayda almak istediğim. Onu hızlıca söyleyip unutmamak için buraya kaydedeceğim inşallah. Şimdi Dualar ve Zikirler kitabından daha evvel bahsetmiştim. Erkam Yayınlarından çıkan e, Mahmut Sami Ramazanoğlu'nun e, oluşturduğu, topladığı, derlediği bir kitap bu. İçerisinde sahih hadisler e, ve dualar, zikirler bulunan bir kitap.
Bunlardan birkaç tanesi çok hoşuma gidiyor. Özellikle konsept itibariyle konumuz teheccüd mevzusuysa benim burada sevdiğim, teheccüde dair sevdiğim birkaç duayı da burada zikretmek isterim. Bunları inşallah Bir Nevi Defter Podcast kanalının Instagram hesabından da paylaşıyor olacağım. Şayet unutursam lütfen bana bu hesap üzerinden eğer istiyorsanız bir şekilde hatırlatabilirsiniz. Ben benim paylaşmaktan keyif ve mutluluk duyduğum şeyler, dualar bunlar. Ee, şöyle, ben dediğim gibi tekrar bunların fotoğraflarını çekip paylaşacağım ama kitap elinde olan ya da bir şekilde buna ulaşabilecek, ulaşacak olan birileri varsa teheccüde kalkınca okunacak dua şeklinde yetmiş üçüncü sayfada bir dua var. Böyle yarım sayfalık, çok çok uzun olmayan bir dua. Ee, söylediğim dualar muteber kaynaklardan, Buhari'de geçen e, Resulullah'ın dualarından bunlar. Sahih dualar, hadisler yani. Ee, bir de şu var. E, kim uyku arasında uyandığında şu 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 duayı, dediğim gibi fotoğrafını çekip e, paylaşacağım inşallah. E, eder ve sonra da ey Rabbim beni mağfiret et der veya dua ederse icabet olunur. Bir de abdest alırsa namazı kabul olur şeklinde bir e, hadis, bir e, rivayet bu yine Buhari'den. E, bu duaları çok seviyorum. Aklımdayken de benim de kalkabildiğim, Rabbimin nasip ettiği vakitlerde etmeyi ihmal etmemeye çalıştığım dualar. E, aklımdayken ulaştırayım, birilerini haberdar edeyim diye bu kayda aldım. Bir de birazdan kendimi gerçekten uyumaya zorlayayım, mecbur bırakayım diye de bir kanıt mahiyetinde vicdanımı sızlatması için bu kaydı alıyorum. Görüşmek üzere inşallah. Evet, şu an sekiz Kasım sabahı sıfır yedi elli yedi. Yani gerek var mıydı bu küsurata bilmiyorum. sekiz, sabah sekiz diyerek de geçebilirdim ama saate bakınca insan küsurat söylemek istiyor. Ee, evet, hamdolsun gece teheccüde kalkıldı. Tam olarak gece diyebilir miyiz buna? Bence deriz. Yani gecenin son demi. Birkaç dakika bile olsa denir bence gece. Eğer imsak atmamışsa. Henüz zaten bünyemi gecenin yani o, o, vak- o vakitte kalkmaya programlamadığımdan dolayı ben sabah namazının biraz öncesinde, yani imsakın daha doğrusu bir müddet öncesinde kalkıp e, teheccüd namazını kılıp dua edip e, eğer çekeceksem zikir, Kur'an faslı ve ardından vaktin girmesiyle beraber sabah namazını eda etmek gibi bir süreç izliyorum. En azından bu şu an benim bünyeme kabul gördürebildiğim formu bu uygulamanın.
Tabii hayaller isterdi ki gecenin üçünde kalkayım, ardından yatıp yeniden sabah namazında yeniden uyanayım isterdim. Ama bu benim için çok fazla mümkün bir durum değil şu an. O yüzden sabah imsağa yakın bir vakitte kalkıp daha sonra uyumamaya yönelik bir planım, programım var ki o güneşin doğma vaktinden de istifade edebileyim. Şimdi bu benim için çok kolay bir şey mi? Kesinlikle değil. Ee, uyanık kalabilmek, özellikle ilk bir saat kendimi zapt edip ayakta kalabilmek hakikaten çok ciddi bir e, direniş. E, vücudum deli gibi uyku istiyor. Çünkü gerçekten uykusu uyku, ağır olan bir insanım. O süreçte ayakta kalmayı eğer ki başarabilirsem, ki çoğu vakit başaramadığım şeylerden birisi bu oluyor. O vakit uykuda, uykuya yenilmemeyi başarabilirsem o zaman Allah'ın izniyle zaten devamında bir şekilde ayakta kalabiliyorum. Şimdi kendime bir kahve yaptım fakat bu kahveyi uyanır uyanır uyanmaz yapmıyorum. Sebebi şu. Şimdi bunun ehli değilim fakat dinlediğim ve araştırdığım şeylerden anladığım kadarıyla vücuda uyanır uyanmaz hızlıca kafein dayamanın pek bir anlamı manası yok. Çünkü zaten vücut uyandığında kendisi bazı hormonlar salgılıyor ve vücudu uyandırmaya çalışıyor. Zaten kendi çabası var. Yani bunu ekstradan başka bir takviyeyle desteklemek, desteklemek, yani suni vücuttan olmayan bir takviyeyle desteklemek çok sağlıklı bir şey değil. Yani aslında çok çok büyük bir sağlık problemi arz edebileceğini düşünmüyorum. Sadece e, vücudun bu çabasını boşa çıkartacağını ve bir süre sonra vücudun kendi hormonlarını değil, direkt olarak bu kahveye dayanarak bir uyanma sistemi geliştirebileceğine dair bir inancım ve bir alt bilgim var. Bunu ispat edebilecek, kanıtlayabilecek kadar derin bir bilgi değil bu. Fakat bununla alakalı zaten konuşan gerçekten donanım sahibi çok fazla insan var. Eğer etrafını, önünü ardını merak ederseniz mevzunun elbette ki araştırabilirsiniz. Neticede çok şükür, hamdolsun, elhamdülillah. <laughs> Bugün bir şekilde kalkabildim. Çok verimli geçirebildiğimi iddia edemem belki ama kalkıldı mı çok şükür.
Selamünaleyküm. Ee, dokuz Kasım'ın öğle vaktinden kaydediyorum bu kaydı. Dersten çıktım. Ee, Üsküdar meydana, daha doğrusu Unculara doğru yürüyorum.
Çalışmaya gideceğim. Ee, bugün teheccüde kalkamadım da o yüzden lafı bu kadar uzatıyorum. Oraya getirmek istemediğim için <laughs> her şeyden bahsetmek istiyorum. Biraz moralim bozuk bu konuda. Yıkılmadım. Fakat moralim bozuk. Neden kalkamadığımı da çok iyi biliyorum. <laughs> Arkasında çok derin katmanlı bir sebep arayışında değilim. Çünkü kalktım aslında. Biraz geç yattım bu arada. Bunun çok büyük bir etkisi var. Çünkü erkenden de dersim olduğu için zaten erken çıkacaktım evden. Ee, kalktım ve alarma bakıp ve <laughs> kapatıp dedim ki tamam kalktım artık. Ama bir beş dakikada gözlerimi dinlendirmeyeyim mi diye kendime sorduğum noktada ipin ucu koptu. beş dakika gözlerimi dinlendirdim. Yani galiba bu kırk beş ya da elli ya da bir saat ya da bir saat kırk beş dakika falan oldu. Ve en nihayetinde sabah namazını ancak kılabildim. Ee, bu kadar. İnşallah yarın yine böyle bir hezimet kaydıyla açmam. Ee, tespit ediyorum hataları, sıkıntıları. Fakat tespit ettikçe de tekrar ediyor. Bu da çok canımı sıkmıyor değil. Olsun, yavaş yavaş düzelteceğim. İnşallah. İnşallah. Şeyden, Kaptanpaşa Camii'nin önünden geçiyorum. Ee, buranın merdivenleri çok güzel. İnsanın böyle bir tur yukarı çıkıp geri inesi geliyor. Yolumu da uzattım biraz o yüzden aslında. Neyse, görüşmek üzere. on Kasım Cuma günü etraf epey kalabalık. Yürüyorum yine dışarıda. Umarım sesim bu gürültüye galip gelebiliyordur ve anlaşılabiliyordur. Dün gece arkadaşımda kaldım Esralar'da. Ee, normalde böyle bir arkadaş gecesi yapıldığı takdirde elbette ki erken yatılması gibi bir durum çok fazla söz konusu değildir ki tahmin edildiği üzere öyle oldu. Geç yatmaktan kastım böyle bir iki değil, bayağı dört beş, gece dört beş gibi bir vakit zorlandı. Bu sebeple e, sabah, e, sabah namazı diyorum, teheccüd namazını kılıp yatmak gibi bir yol izledim. Çünkü daha evvelden araştırdığım bir bilgiye göre teheccüd namazı gecenin bu vaktine kalındığı takdirde e, kılınarak yatılabiliyor ya da uyunmadan kılınabiliyor gibi bir bilgi aklımda var. Ancak bu bilgiye ne kadar güveniyorum diye sorulursa çok fazla güvenim yok. Bu sebeple ki birazdan bu konu hakkında <laughs> ufak bir araştırma, ufak bir tarama yapıp e, yeniden bir kayıt alacağım. Fakat neticede böyle oldu. E, teheccüde kalkamadım <laughs> fakat kalkmamı gerektirmeyecek. Allah. Kalkmamı gerektirmeyecek bir durumda. <laughs> Çünkü yarım saat, bir saatliğine falan yatıp kalkmak çok mümkün olmadığı için böyle bir yol izledim. Neyse, birazdan bunu hemen araştırıp dönüyorum.
Güncelleme. Yolda hızlıca bir göz attım. Videolar, bazı forum sayfaları ya da e, fetva sayfalarına. Genel olarak kılınıp, e, daha doğrusu uyanıp kılmak e, zaten teheccüdün faziletlerinden olarak kahir ekseriyeti bu şekilde sayıyor bu durumu. E, bazı hocalar bunun e, teheccüdün yerine geçmeyebileceği, bunu kıyamül leyl olarak, yani gece namazı olarak adlandırılabileceğini söylüyor. Bazı hocalarsa bunun yine teheccüd vaktine, yani imsaktan önce bu gecenin üçte ikilik kısmına rast geldiği takdirde bunun da teheccüd olarak sayılabileceği, fakat daha iyi, daha faziletli olanın uyuyup uyanıp o şekilde kılmak olabileceğine dair bazı görüşler mevcut. Ben o vakitte eğer ki uyanabileceğimden emin değilsem ya da emin değilsem de değil, uyanamayacağımdan neredeyse eminsem o zaman ben kılıp yatmayı tercih ediyorum. Bu da çok geçe kaldığım vakitlerde olan bir durum. Onun haricinde uyanıp kılmak daha içime siniyor. Fakat dediğim gibi uyanamayacağımdan eminsem o zaman kılıp yatmak da en azından bunu kaçırmamak adına izlediğim bir yol. Tabii ki siz de araştırıp e, içinizi, yani sahih muteber kaynaklardan araştırıp içinizi rahatlatabilirsiniz. E, bu geceki teheccüde kalkmak niyetiyle. on bir Kasım Cumartesi. E, birazdan hazırlanıp derse gitmem lazım. Fakat modum yüksek çünkü teheccüde kalkabildim. Şimdi böyle gururla teheccüde kalktım ya diyebileceğim bir mevzu yok aslında ortada. Şaibeli de hafif, sebebi şu. Teheccüde kalktım fakat o kadar sıkışık bir vakit vardı ki teheccüde kalktım koşarak, abdest aldım ve koşarak geri gelip namazı eda etmeye çalıştım. Hatta teheccüd vaktinde edeceğim duaları da o koşma ve abdest alma vakitlerine sıkıştırmaya çalıştım. Öyle bir sıkışık vakit. Neyse, en nihayetinde teheccüdü kıldım hamdolsun. Ardından bir müddet sonra sabah namazını kıldım ve sabah namazından sonra isterdim ki oturdum, çalıştım, işlerimi hallettim. Kendime dün geceden hazırladığım to do listi bitirdim. Ancak hayır, sabah namazından sonra kafamı vurup uyudum. Ee, yani sebebi şu, benim bu erken yatma vaktine bir el atmam lazım. Çok geç yatmasam bile şayet bir teheccüd, bir sabah namazı, sabah namazından sonra bir çalışma programı tertibine e, talipsem o halde benim bu yatış vakitlerini gerçekten bir hizaya sokmam gerekiyor. Neyse.
Yarınki teheccüd vaktinden sonra görüşmek üzere inşallah. Niyet yerine, dua yerine geçsin diye özellikle yapmışım gibi konuşuyorum. on iki Kasım Pazar, vakit sabaha karşı beş. Ee, aslında henüz kalkmadım. Bir yarım saat önce falan kalktım ve çok mutluyum. Yani benim e, bu vakitte rahat rahat kalkabiliyor olmam, bu vakitten öncesinde hatta benim için gerçekten biraz zor bir işti. Fakat e, galiba bunda bu saatten sonra da yatmayacağım diye tahmin ediyorum. Çünkü dün e, akşam çok erken yattım. E, hatta bizimkiler akşam yemeği yerken zaten kendime aralıklı oruç yapabilmek için bazen e, yemek vakitlerimi düzenliyorum gideceğim yere göre. Yarın erkenden dersim olduğu için, yani yarın dediğim bu sabah aslında erkenden dersim olduğu için e, yemeğimi biraz daha, kahvaltımı biraz daha erken yapıp çıkmam gerekiyor. O yüzden dün gece de e, son akşam yemeğimi biraz daha erken yemem lazımdı ki o on altı saatlik e, açlık süresini denk getirebileyim. Fakat dün gerçekten çok sevdiğim bir yemek olmasına rağmen biraz da erken yatmayı planladığım için belki uykumu kaçırır. Ya da gece bu yemek beni rahatsız edebilir fikriyle yemeği yemedim. Hatta son anda böyle masaya oturdum. Bıçağımı çatalımı elime aldım fakat hayır hayır yemeyeceğim deyip masadan kalktım. Ee, hiç pişman değilim gerçekten. Eğer bu vakte kalkmam için bir etkisi olduysa çok şükür. <laughs> Görüşmek üzere.
Hazır erken vakitte kalkabilmişken biraz da riyaz okuması yapmak istedim ve bölümlerden önce verilen ayetlerde karşıma şu çıktı. Nur suresi yirmi dördüncü ayet-i kerimede siz bu iftira etme işinin önemsiz olduğunu sanıyorsunuz. Halbuki o Allah katında çok büyük bir suçtur. Şimdi iftira kavramını tam olarak anlayabildiğimizi düşünmüyorum. Şundan sebep. Bazı e, ortamlarda, meclislerde bir gıybet için yapılan uyarıya karşı ya bu ama gerçek ki işte biz gıybet yapmıyoruz lafzı, yani bu söylem e, aslında iftiranın da, yani gerçek olmayan, direkt olarak belki iftira olarak adlandıramayacağımız, pardon, onların iftira olarak adlandırmayacağı şeyleri gıybet sıfatıyla yaptığına dair bir delildir aslında. Yani eğer ki gerçek olan şeyleri, ki bu zaten gıybetin tanımıdır, gerçek şey birinin aleyhine konuşulduğunda bu gıybettir. Fakat bu biz gerçek olan şeyleri konuşuyoruz, gerçek olmayan şeyleri değil ki söylemi. Demek ki
Hayatında gıybet, böyle, böyle bir düşüncedeki insanın hayatında gıybet kavramı olmadığını iddia etmediği bir süreçte demek ki gerçek olmayan, varsayımsal, e, gerçekliğinden şüphe edilen şaibeli şeyleri de rahatça konuşabildiğine bir alamet olabilir ve ben iftira mefhumunun tam olarak anlaşıldığını düşünmüyorum pek çok e, insan tarafından, özellikle e, bizim ülkemizde gıybet çatısı altında çok hafifleştirildiğini düşünüyorum. Bu ayet gerçekten çok sevdiğim ayetlerden birisi. Bunun önemsiz olduğunu sanıyorsunuz ki gerçekten önemsiz olduğunu sanıyorlar. Fakat halbuki o Allah katında çok büyük bir suçtur. Varsayım, gıybetten her halükarda kaçınmak gerek de zaten her halükarda kaçırma, kaçınmak gerek ve birisi bunun hakkında bir uyarıda bulunduğunda ona karşı e, olumsuz bir tavırda bulunmamak gerek ve tabii e, gıybet kavramının hemen ardından da, hatta bunun öncesinde de olabilir, ardına da gerek yok. İftira kavramının sadece alenen birine karşı kasti bir yalan söylemek olduğunu değil de e, birinin gıyabında doğru olmayan bir varsayımı dile getirmenin de çok rahat bir şekilde iftira olabileceği fikrini e, zihnimizdeki gerçekliğe oturtursak İnşallah daha berrak bir vaziyet sunar bize. on üç Kasım Pazartesi saat yedi civarı bir vakit. E, dün akşam bir önceki gün olduğu gibi erken kalkabilmek adına e, yine benim için, bence benim için çok erken bir vakitte yattım. Diğer uyku vakitlerime kıyasen. E, niyetim bir önceki gün olduğu gibi beş sularında kalkıp ardından günüme kesintisiz yeniden uykuya yenik düşmeden devam edebilmekti. Ve fakat e, benim için yani yapı olarak, bünye olarak e, uyandıktan sonra bir müddet ayakta kalmak çok zor. E, o uyku mahmurluğu halini, bir yere yıkılma, yığılma halini üzerimden atmadığım müddetçe, atamadığım müddetçe o işi sürdürebilmem biraz güç ve o hali üzerimden atmak da çok kolay değil benim açımdan. Ee, o sebeple de son vakitte bir yerde yine teheccüd namazımı kılıp duamı ettim. Fakat tahmin ettiğim kadar erken bir vakitte kalkamadım. Ama bir taraftan da diyorum ki yani tamam, ben sakin ol, daha teheccüde kalkmak senin için bir rutin olmadı. Ne ara sen bir de imsa bir, bir buçuk saat kala uyanmadığında moralinin bozulduğu bir vaziyete büründün. <laughs> Tamam, sakin oluyorum. Teheccüde kalkıldı mı? Hamdolsun kalkıldı. Daha fazlasında gözüm var mı? Evet var. <laughs> Bir şekilde Allah'ın izniyle halledeceğiz. E, halledeceğimize inanıyorum. İnşallah olacak bu.
Aynı günden kayıt alıyorum. Bir haftalık teheccüd serüvenimin sonuna geldim ve bu serüvenin takipçisi olmak beni çok mutlu etti. Bunu bir yere kayıt alab- almak zorunluluğu, almak sorumluluğu daha doğrusu beni gerçekten mutlu etti ve motive etti bir taraftan da bunu paylaşacak olmak ve belki birilerine de hatırlatabilme ihtimali de bana kuvvetli bir teşvik oldu diyebilirim. Bunun devamını tıpkı böyle her gün aldığım kayıtlar gibi devam ettirir miyim emin değilim. Bir şekilde ben bunun kaydını alacağım kendi içimde, fakat paylaştığım bir yerde olur mu ya da bu daha bir haftalık her gün kayıt aldığım bir serüvende mi olur, yoksa böyle aylık falan mı yaparım ya da haftada bir kayıt aldığım bir şekilde mi yaparım bilmiyorum. Kayıt almak istiyorum ki en azından bunu bir alışkanlık haline getirdiğim vakte kadar en azından bende bir sorumluluk bilinci uyandırsın. Hatta daha bugün dedim ki acaba bu erteleme mevzusu için de böyle bir takip, böyle bir kayıt oluştursam mı diye düşündüm. Fakat e, hangi biri için ya da nasıl bir düzende yap- yapabilirim konsepti henüz tam olarak kavrayamadığım için bu kadar <laughs> geniş bir kavramda teheccüd hadi günün bir vaktine dahil olan bir e, ibadet, bir eylem olacak. Ama erteleme dediğim <laughs> gerçekten benim günümün pek çok anında vuku bulan bir eylem olduğundan sebep bunu derli toplu nasıl bir kayda alınır, nasıl halleder altından kalkarım henüz bilemiyorum. Ama eğer bunun da bir faydası olursa önce bana, ardından da belki birkaç kişiye daha dediğim gibi buna da kalkışmaya niyetim var ama emin de değilim. Neyse, velhasıl bir haftalık teheccüd vaktimizin, vaktimin sonuna gelmiş olmak, bu yani bu bir haftalık süreci tamamlayabilmiş olmak, bazen başarı, bazen başarısızlıklarımın, fakat her ikisinde nispeten şeffaf bir şekilde izah etmeye çalıştığım kayıtların sonuna geldim. Beni mutlu eden ve benim için de, başta benim için oldukça istifadeli bir kayıt oldu bu. Hatta belki de en sevdiğim podcastlerimden birisi olabilir, emin değilim. Neyse, o halde bir sonraki podcast bölümünde görüşmek üzere inşallah. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.